Kegel egzersizlerinin doğru yapılıp yapılmadığı nasıl anlaşılır? Klinik tecrübemden şunu söyleyebilirim ki maalesef birçok kadın pelvik taban kaslarının nasıl çalışıldığını ve nasıl gevşetilebileceğini bilmemekte. Pelvik taban kaslarının doğru çalıştırılmasının öğrenilmesinden önce pelvik taban kaslarını tanımak ve nerede oldukları konusunda farkındalık oluşturulması önemlidir. Ardından başlangıç egzersizleri olarak rahat bir pozisyonda, çoğunlukla bu pozisyon için yatma pozisyonu önerilmektedir. Burada hissedilen ve odaklanılması gereken kaslar perine bölgesinde bulunan vajina ve anüs çevresindeki kaslardır. Bu kasların doğru kasılması sırasında vajinal açıklık azalarak kasları vakum etkisiyle yukarıya çekilmesini hissedebilirsiniz. Bu hareket genellikle deniz anasının hareketine benzetilmektedir. Bu egzersiz sırasında yapılan en yaygın yanlışlar karnın içeriye çekilmesi, kalça kaslarının sıkılması ve iç bacak kaslarının kasılması ve maalesef nefes tutulmasıdır. Pelvik taban kaslarının doğru teknikle çalışılması problemlerin daha da kötüye gitmemesi için oldukça önemlidir. Çünkü yanlış yapılan egzersizler kasların fonksiyonunu daha da bozarak problemin büyümesine neden olmaktadır. Bu konuda pelvik taban fizyoterapistlerine danışarak egzersizleri doğru bir şekilde uygulanmasını öğrenebilirsiniz. Merak ettiğiniz diğer tüm sorular için Canped sosyal medya kanallarından bizi takip etmeyi unutmayın. Risk almayın, Canped alın.